Efendim, kıymetli dostlarım, gününüz aydın olsun. Dünden bugününüz daha güzel olsun. Güneşli bir cumartesi gününden sizlere merhaba diliyorum. Tekirdağ'ın görünmeyen yerlerini de sizlere göstermek istiyoruz. Hep yemek olmasın dedik. Bu şekilde oğlumla birlikte hem bir yürüyüş yapalım hem günlük güneşlik. Sizlere Tekirdağ'ın 100. Yıl Mahallesi'ni şimdi bir sonbahar gününü göstermek istiyoruz. Size iyi seyirler diliyorum. Çok güzel yapraklar dökülüyor. Bugün Kasım'ın 6'sı. Çok güzel bir gün. İnşallah Rabbim nice sonbaharlara erdirsin. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Kolay gelsin diyorum. Takipçilerim artıyor. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. İnşallah büyük bir aile olacağız. İnşallah çok güzel çekimler yapmak istiyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir sonbahar gelişinde sarı sarı yapraklarla insanlar arasında sen çıktın karşıma. Bir sonbahar gelişinde sarı sarı yapraklarla fabrikanın bahçesi. Burası durağımız 100. Yıl Mahallesi'nin. Evet. Şu caddeden bir gidelim, aşağı mı inelim? Evet, bu yeni yapılan yol, yıllardır bu yola çok seviniyorum.
Merdivenlerden inelim.
Büyükşehir Belediyesi'ne ve Süleymanpaşa Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum. Buradan çok zorluklarla çanta taşıyorduk Şarköy'den gelirken.
Ama sanırım Süleymanpaşa Belediyesi'ne daha çok teşekkür etmemiz gerekli.
Evet.
Çünkü onlar yapmış.
Cüneyt Başkanıma ve çalışanlarına Allah razı olsun.
<laughs>
Çok teşekkürler. Burası yıllardır böyle çok güzel bir aşıklar yolu. Biz de oğlumla birlikte yürüyelim bu güzel yolu. Allah aşkına yürüyelim inşallah.
Evet, bu arada sol tarafımız Tekirdağ Tekel Şarap Fabrikası.
Evet.
Anason kokusundan iyi uyuyorduk. Hiç geçmesek de <laughs> uyutuyordu bizi. Babam rahmetli yıllardır tekel şarap fabrikasında çalıştı. Hep böyle o şarap burası da şarap fabrikası. Rakı da üretiliyordu ama artık maalesef.
Evet. Cumhuriyet'in ilk yıllarında 1931 yıl olması lazım kuruluşu. Daha sonra 2017'de Manisa'ya taşındı fabrika. Satıldı tabii bu arazi ilk önce Limak olması lazım şirketine. Ondan sonra Amerikalılara satıldı. Daha sonra da bildiğim kadarıyla İngilizlere satıldı.
Ay bu yol çok güzel ya. Şöyle yaprakları oradan koşar gibi. Aa, çok güzel. Çam ağaçları mis gibi oksijen. Çok güzel yemyeşil. Rabbim neler vermiş bizlere Yaradanım. Şu güzelliğe bak, sonbahar yapraklar dökülüyor. Ay, çok muhteşem bir görüntü. Tekirdağ'ımız çok güzel maşallah. Arabalar vızır vızır. Ay bu ağacın güzelliği. Bakar mısın? Yeni Adliye Sarayı. Karşıda. Devletin alt tarafı.
Tabii deniz manzaralı Adliye Sarayı çok güzel.
Evet. Denizin dibinde. Türkiye'nin hiçbir yerinde yoktur herhalde. Ayağını uzatsan denize girecek ayağın. Ağaçların güzelliği çok güzel ya. Sonbahar çok güzel. Maşallah şuraya bak. Ay yaradan Allah. Şu yaprakların dökülüşüne bakar mısın? Duvar rengi de çok güzel bu Tekirdağ.
Süleymanpaşa Belediyesi'nin rengi.
Evet çok güzel. Ellerine kollarına sağlık.
Cüneyt Başkan'dan biraz biz de boya isteyelim de bahçemizi boyayalım bu renge.
Belediyemizin. Ha evet. Valla söylesek yaparlar herhalde. Bu garibana diyecekler. <laughs> Boya alacak günler de gelecek inşallah. İyi günler ileride diyoruz. Şimdi inşallah dolduracağız.
Aa, bak şarkı arabası da gidiyor.
Ay, şarkıya selam.
Bir haftada Şarköy'e gideceğiz inşallah çekime.
Ay şu yapraklar İnşallah. Ay çok güzel ya. <laughs> Şu yaprakların güzelliğine bakar mısın? Çok güzel sonbahar. Şarkı. Maşallah ya, şuraya bakar mısın? Cevizler, çınar yaprakları. Çok seviyorum sonbaharı ben.
Burada şöyle bir adliyeyi de alalım, gösterelim şöyle yakından.
Evet. Adliye Sarayımız maşallah. Gerçekten ellerine kollarına sağlık. Çok
Hemen yanında da Devlet Hastanesi, eski Devlet Hastanesi var.
evet, ikinci kısım. Bu yol İzmir yolu. Şarköy, Çanakkale yolu.
Çanakkale yolu. <laughs>
Evet.
Sol tarafımızda da fabrika bulunuyor. Çekebildiğim kadar içini göstermeye çalışacağım sizlere.
Çok güzel. Hava da çok güzel bugün maşallah. İki gün sisten sonra.
Evet, sis birden kayboldu.
Evet. Muhteşem bir hava var. Her şey zamanında güzel. Yazın yemyeşildi ortalık. Şimdi sonbaharda yapraklar dökülüyor. Gerçekten çok muhteşem bir görüntü var. Dökülen yapraklar ağaçların arasında. <laughs> Ay şunlara bakar mısın? Çok güzel ya. Çok mutlu oldum ben. Ana bunları hiç süpürmesinler, dursun böyle. Çok güzel.
Evet, bu sol tarafımızda fabrika satış mağazasıydı.
Evet.
2017'ye kadar burada satış vardı. 2017'den sonra taşınınca kapandı maalesef. Göreceğiz bakalım neler yapılacak.
Ay fışır fışır. Yaprak sesleri çok ruhumu okşuyor böyle, baksana. Çok güzel ya. Muhteşem. Ya. Hadi gidelim.
Bak fabrika buradan daha güzel gözüküyor.
Şöyle biraz göstermeye çalışayım size içini fabrikanın.
Aa, bizim evimiz nerede kaldı?
Yavaş yavaş yıkılmaya başladı bu arada fabrikanın içindeki binalar. Sanırım yakında başka bir şeyler yapılmaya başlanacak.
İnşallah hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Evet. Ay rengin güzelliğine bakar mısın ya? Güzel. Kulübesi. Güvenlik kulübesi çok güzel. Vallahi çok güzel. Çok, çok sevdiğim bir renk. Aslında üzümler. Ay. Hala üzümler var.